Merhaba arkadaşlar. E, liseden, İmam Hatip Lisesi'nden mezun olup Arapça Y D T'ye girip e, Gazi Üniversitesi Arapça öğretmenliğini kazanan bir kişinin derslerimi dinleme vesilesiyle bana ulaşmasından sonra e, sınavlara hazırlanma sürecinde yaşadığı bir anekdotu aktarmasıyla e, ilginç bir nokta ortaya çıktı. Bugün yapacağımız videoda bu noktayı değerlendireceğiz. E, tabii malumunuz Y D S birçok kişi için, özellikle üniversiteden mezun, akademisyenlik isteyen, Arapça öğretmenliği e, yapmak isteyen veyahut da değişik kurumlarda e, çalışmak isteyenler için Y D S, YÖKDİL e, en önemli veyahut da tek e, geçerli olan sınavlardan e, bir tanesi. E, Y D S bu haliyle tabii ki üst lige hitap eden bir dil ama bunun dışında Y K S ya da Y D T, yani lise öğrencilerinin girmiş olduğu dil sınavları ise e, önceden İngilizce, Fransızca, Almanca üzerindeyken üç sene önce yanlış hatırlamıyorsam iki bin on sekiz itibariyle Arapça öğretmenliği gibi e, Arapça ile ilgili dil bölümlerine giderken e, Y D T Arapçada e, sorulmaya başlandı. Bununla ilgili sınavlar yapılmaya başlandı. E, tabii bu durumda her ne kadar e, Y D S ve YÖKDİL ile ilgili ciddi e, kaynak kitaplar olsa da e, Y D T ile ilgili halihazırda kitaplar yoktu. Tabii bu süreç içerisinde e, ister istemez e, Y D T Arapçanın olmasıyla birlikte Y D T'ye yönelik kitapların e, hazırlanma olasılığı yüksekti. E, tabii hep benim dikkatimi çekmişti. Y D S YÖKDİL kitapları anlatılırken e, kitap kapağında Y D T Y K S e, içerikli olduğu da yazıyordu. Dikkatimi çekiyordu ama bu kitapları alıp inceleme şansım veyahut da yabancı dil sınavların formatlarını inceleme şansım olmadığı için bir değerlendirmeye gidemiyordum. Ama bu öğrencimizin ifadesiyle hocam Y D T yazıp aldığımda kitaplar Y D S YÖKDİL kadar zor olup bu kitapları kenara bıraktım demesiyle kafamda şimşekler oluştu. Bana beş altı kitap gönderdi ve hiçbirini kullanamadığından bahsetti. Yani bu öğrencimiz lise seviyesinde Y D T'ye girme ümidiyle, yani Y D T'de başarılı olma ümidiyle altı yedi tane kitap almış ve bu kitapları e, kullanamama durumunda kalmış. Çünkü e, seviyesinin çok üzerinde, yani Y D T diye yazılıp Y D S YÖKDİL ayarında sorular olduğundan bahsetti. Ben bunun üzerine bir araştırmaya girdim ve baktım. Evet, şu an mesela ekranda açık bir kitap var. Y D S YÖKDİL Y K S parantez içinde Y D T şeklinde bir açıklama yapılmış. Onun dışında yine başka bir kitapta yine Arapça Y D S YÖKDİL Y K S açıklaması var. Yine Arapça Y D S YÖKDİL Y K S var. Arapça on özgün Y D S YÖKDİL Y K S sınavlarına dair bir kitap var. Yine burada Y D S, Y D T, YÖKDİL hepsi bir arada bir kitap seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi birçok kitapta bu başlık var ama sadece YÖKDİL Y D S diyen kitaplarımız da var. Bu, burada örneklerde gördüğümüz gibi Y D S YÖKDİL, yani Y K S'den bahsedilmemiş. Bir de sadece Y K S olarak hazırlanan bir kitap bulduk. Tabi bunların sayısı artabilir, azalabilir. Ama burada en dikkate değer husus, yani sadece Y K S kitabı veya sadece Y D S kitabı değil, içerisinde kapağında Y D S YÖKDİL ile beraber Y D T denen bir başlık atılması. Yani Y D T'ye liseli öğrenciler girerken Y D S YÖKDİL'e üniversiteli veyahut da akademisyen olmak isteyen daha ileri düzeydeki insanlar sınava giriyor. Lise seviyesindeki dil eğitimiyle üniversitesinde dört beş sene dil eğitimi alan arasında ciddi farklar olması lazım gelirken bu kitaplar nasıl aynı pota altında bu sınavları bir araya getiriyor? Aklıma iki seçenek geliyor. Ya e, kitaplarda sıkıntı var ya da sınavda. Ya yapılan Y D T sınavları e, Y D S ayarındaki kitap, hazırlanan kitaplar bu yüzden Y D T'yi de içine alıyor ya da Y D S YÖKDİL e, kitaplarının daha çok revaç bulması, satılması amacıyla Y K S de oraya e, yazılıyor. Yani her iki durumda da sıkıntı var. E, bir kere e, Y D T sınavlarına sıkıntı varsa e, öğrencilerin dilden soğuyacağı muhakkaktır. Yani dil öğretimi zafiyete uğratılır. Onun dışında tam tersi ise eğer kitaplar daha çok müşteriye ulaşmak maksadıyla bu şekilde yapıyorsa bu sefer e, karşı tarafı aldatmaya giden bir nokta var. Yani bu, e, bu kitapları alan öğrenciler e, büyük bir hayal kırıklığı yaşayacak. Belki kalemlerini oynatamayacak. Ha, ben burada kitapları doğrudan incelemedim. Yani nasıl bir metotla bunu ortaya koyuyorlar? Acaba kitabın bir bölümü Y D S YÖKDİL ayarında mı? Diğer bölümü Y D T ya da e, sorular, ne bileyim, bir test var elli soruluk, yirmi beşi Y D T, e, işte yirmi beşi Y D S ayarında mı? Bu durumda öğrenci bunu neye göre ayırt ediyor? Ve hatta e, bir grup Y D T diye ayrıldıysa e, kitabın diğer bölümleri Y D T çalışacak öğrenciler için israf değil mi? E, yani insan aklına çok soru geliyor. E, bu konuyu konuşurken bir öğrencim bir kitap içeriğinden bahsetti. O kitaba baktık. Mesela e, şu kitaptı. Bana birkaç sayfa attı. Hemen o sayfada e, El hacetu masetun ve hatta e, neydi? Rahin gibi kelimeler gördüm. Yani e, bu kelimeler e, Y D T seviyesindeki bir öğrenci için e, çok uzak kelimeler olduğunu düşünüyorum. Yani rahin veyahut da mase, mase kelimesini e, kendim çıkaramadım ilk başta. Veyahut da rahin kelimesini cümle içerisinde anlamlandırdım. Benim gibi senelerce dil e, dersi veren bir hoca bile bu noktada sıkıntı yaşıyorsa e, kitaplarda böyle bir yaklaşım e, kabul edilemez diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu videoyu çekiyorum. E, kitap yazarları e, bu noktada yorumlarını yapabilirler. Artı e, dil sınavlarına lise öğrencisi olarak girip bu kitapları alan arkadaşlarımız yorumlarını yapabilirler. Yani aradıklarını bulmuşlar mı? İşlerine yaramış mı? Veyahut da yayın evleri veyahut da yazarlar Y D S YÖKDİL e, hepsini bir arada yazarak neyi amaçlamışlar? Veyahut da bu amaca, yani lise öğrencilere yönelik amacı ortaya koyarken gerçekten bir hesap kitap, e, bir ciddiyet var mı? Yoksa sırf kitap satılsın diye mi? Ya da e, piyasada Y D S kitabı yok. En azından e, ucundan kenarından da olsa öğrenciler bir test çözsün mü denmiş. Yani bu noktada ciddi kafamda soru işaretleri var. Peki ben aynısını e, acaba dedim İngilizce'deki durumu nasıl diye Google'da arattım arkadaşlar. Yani mesela Y K S olarak yazılan kitaplar aynı zamanda Y D S YÖKDİL Olarak da yazılıyor mu diye baktım İngilizce'de. Böyle bir şey göremedim. Yani Y K S S, Y K S yani Y D S, YÖKDİL, Y K S, İlahiyat, Diyanet hepsi bir arada bir kitap şeyi göremiyorum. Şu an siz de görüyorsunuz. Ee, dolayısıyla burada ciddi bir sıkıntı var. Ciddi bir sıkıntı var. Yani e, o öğrencimizin bana ulaştırması olmasa e, bu sıkıntıyı ben de fark edemeyecektim. E, bu öğrencilerimiz e, bizlere e, bakarak, bizleri rol model alarak e, ileride büyüyecekler. Yani bu konuda aklıma gelen e, nokta eğer ortada varsa bu öğrenciler için hayal kırıklığı. Yani biz bunlardan e, çok şey beklerken e, biz bu şekilde e, hatalara düşüyorsak, bu şekilde e, karşı tarafı e, ne denir aldatıyorsak, yanıltıyorsak hoş olmayan bir tablo çıkıyor. Yani kitap Y D S YÖKDİL'se biz sadece Y D S YÖKDİL yazsak ne zararımız var? Bakın burada Arapça deneme kitabı Mevlüt Öztürk hocamız beş Y D S beş YÖK, YÖKDİL demiş. Yani e, tabii Y D S YÖKDİL arasında e, ciddi bir fark olduğu son zamanlarda görülmüyor. Dolayısıyla Y D S YÖKDİL'e de gider, YÖKDİL Y D S'ye de gider. Yani Y D S YÖKDİL ikil, ikililiğini ortaya koyanlara bir lafım yok ama üniversite seviyesindeki bir sınavla lise seviyesindeki bir sınavın aynı kitapçık içerisinde ortaya konması e, garibime gidiyor. Yani nasıl diyeyim, bir e, basket sahası düşünün. İşte e, basketbolculara yönelik oraya sen liseli veyahut da ortaokul, ilkokul öğrencilerini getir. Yani o potaya basket atabilirler mi? Yani diyebilir miyiz ki ilkokul öğrencileri de bu sahada oynayabilir? Ha şunu diyebiliriz. Basket potası var, basket sahası var. Ama onların e, seviyesinin çok ötesinde. Yani saha bir kere büyük. Potalar yukarıda veyahut da futbolcuların oynadığı sahada biz mesela antrenmansız, e, bu sahaya uygun bir şekilde yetişmeyen bir kişi, yani biz hocalardan oluşan bir kadroyu on bir on bir sahaya dizsek, yani orada top koşturabilir miyiz doksan dakika? Yani o sahalarda yirmi otuz beş yaş aralığında e, ömrünü o spora vermiş kişiler şey yapabilir. Ama yani şunu diyemeyiz. İşte saha, kale var, çimen var, top var. Gelsin burada herkes oynasın diyemeyiz. Yani bizim gibiler de halı sahada oynar. Yani e, bir mantık hatası olduğunu düşünüyorum. İşte bu vesileyle e, bu konuda e, daha dikkatli olunması taraftarıyım. Yani harfi cer, mesela Y D S'deki harfi cerlerle Y K S'dekiler aynı mı? Terkipler, bağlaçlar vesaire. Yani bunlar nasıl e, aynı noktada? Ve hatta e, Y K S olarak yazılan kitapta acaba yani adı Y K S ama içerik Y D S seviyesinde mi? Yani bu da düşünmeye değer. Çünkü bu kitabı da öğrencimizin aldığını söylüyor ama seviyenin çok uç noktada olduğundan bahsediyor. Acaba bu karmaşa e, bu Y D T'nin üç senelik olup daha bazı şeylerin oturmamasıyla mı ilgili? Yani bu noktayla ilgili hakikaten e, işlerin selamete kavuşması lazım. E, İngilizcecilerin yaptığı ortada ama biz Arapçaların ortaya koymuş olduğu bu noktadaki durum dikkate değer. Ben bunu kamuoyunun gündemine e, sunuyorum. E, bu yanlış yani yazarlardan mı yoksa sınavın kendisinde mi yanlışlık var? Ben şunda iddialı değilim. Y D T sınavının içeriğine çok vakıf değilim. Ee, bu kitapların içeriğine de çok vakıf değilim ama bir yerde yanlışlık var. Bu yanlışlıktan dönülmesi taraftarıyım. Ee, bu yüzden bu videoyu sizlere sunmuş bulunmaktayız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Esselamu Aleyküm.